Nasıl çektin lan?
Hı?
Ha?
Çekiyor. Salla.
İyi çek. İyi çek.
Ne yapıyorsun? Arka profilden mi çekiyorsun?
Kuru yemiş nasıl yapılır onu gösteriyoruz.
Aslanım.
Çek beni de çek, böyle yakışıklı olsun. Emre'nin eşrafından Bilal Pehlivan.
Bir avuç fındık iyi gelir.
Namı değer Elekçi Bilal.
Evet efendim. Bir avuç fındık yersen iyi gelir.
Haydi bastır.
Efendim? Kimin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah Faruk.
Buyurun. Tamam. Tamam, şunları bir alacağım.
Kayınbaban nerede lan?
Buralarda kardeşimin çocuğu askere gidiyormuş da Ali Beyköy'e gitti.
İstanbul'da mı? Kimin kardeşinin çocuğu?
Kendi kardeşi.
Hangisi lan?
He? Bir kardeşi var zaten, kız kardeşi.
Ana, bir kardeşim var mı?
He.
Ben tanımıyorum onu ama.
Ali Beyköy'ünde oturuyor.
Kim? Ali Beyköy'de oturuyor. Kimdi o? Ay anam. He.
Bu kabaklar nereden?
Müslüm Bey.
Ölçtünüz mü bunları? He.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Güle güle kardeşim, güle güle.